Merhaba sevgili Java severler. Bir dersimize daha hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber delete komutunu beraber yazıyor olacağız. Burada yazacağımız son metot değil herhalde. Hayır, son metot olarak düşünmüyorum veya son metot olarak yazacağız. Daha sonradan servis katmanına bir daha geri döneceğiz ama bundan sonra controller servisini yazmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, başlayalım. Tabii ki de her zamanki gibi response entity kullanacağız. Response entity neydi? Bizim vazgeçilmezimizdi. Hemen kullanalım. Neydi ilk ifademiz? String olacak arkadaşlar. Neden string'ti? Çünkü JSON dosyası dönerken bize status, result, mesaj gibi kavramların dönmesini istiyorduk. Bu yüzden biz string kullanıyoruz. Ardından da object'i kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, tabii ki gene aynı hatayı yaptık maalesef. Hemen sileyim. Map yazıyorum. Arada öyle karışıklıklar oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Map string virgül object. İsminde ne yapıyoruz arkadaşlar? Delete kategori yapıyoruz arkadaşlar. Evet, delete kategorimizi yaptık. Tabii ki burada bize ne dönecek arkadaşlar? Ne göndermemiz gerekiyor arkadaşlar? Tabii ki de bir ID döndürmemiz gerekiyor. Biz delete kategorisinde ID'yi nasıl tanımlamıştık arkadaşlar? Integer olarak tanımlamıştık. Integer ID dönecek diyelim. Ve başlayalım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Öncelikle biz silme işlemi yaparken bir try catch bloğunu almamız gerekiyor. Silinip silinmediğini görmemiz gerekiyor. Veya hani dediğim gibi burada da bir delete yaparken o gönderdiğimiz ID olmayabilir. Bunun kontrolünü yaptırmazsak tabii ki de silinip silinmediğini, gerçekten doğru dönüp dönmediğini bilemeyiz. Bu yüzden bir try catch bloğu kullanmak zorundayız. Ama öncelikle şu kırmızılığı götürelim. Return null diyelim. Evet. Şimdi buraya öncelikle ne yapıyoruz arkadaşlar? Map tanımlıyoruz. Doğru mu? String object hashmap map hashmap new linked hashmap kelimesini kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada ne kullanıyorduk? Dediğim gibi try catch bloğu kullanıyoruz.
Evet, önce bir try catch bloğunu dolduralım arkadaşlar. Nasıl dolduracağız arkadaşlar? Öncelikle kategori repository'e bağlanmam gerekiyor. Nokta delete by ID. ID'ye göre bir silme işlemi yapacağım. İlk etapta bunu yapıyorum. Sonra eğer bu bloğa geldiyse ve sildiyse hashmap nokta put diyorum. Ve burada da integer olarak status diyorum. Statüsüm ne olacak arkadaşlar? Tabii ki de true olacak. Daha sonra bana ne dönmesini bekliyorum? Pardon, burada nokta virgül unuttuk. Daha sonra bana ne dönmesini bekliyorum? Tabii ki de burada bir return tanımlamamız gerekiyor. Return'dan bir dönüş yapacak sonuçta. Tamam. Return new response entity hashmap virgül HTTP status OK arkadaşlar. Evet. Şu an burada bir string hashmap'imizi tanımladık. ID'mizi buradan alıyoruz çünkü biz bir ID gönderiyoruz. Kategori repository'de bu ID'yi gönderiyoruz, siliyor. Bulup silecek. Sonra biz bunu status true döndüreceğiz ve burada da döndürüyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken delete işleminde tek işlem bu. Fakat burada bir hata çıktı ve silemedi. Yani burada patladı, yani öyle bir ID olmadığını gördü, patladı. Ne olacak arkadaşlar? Exception'a düşecek. Exception'a düştüğünde biz ne yapmamız gerekiyor? Çok basit arkadaşlar. Aslında delete, update'te yaptığımız gibi yapmamız gerekiyor sadece. Hashmap nokta put status virgül false döndürmem gerekiyor arkadaşlar. Sonra hashmap nokta put mesaj döndürmem gerekiyor arkadaşlar. Evet, sadece mesaj döndürmem gerekiyor. Burada ne diyeceğim arkadaşlar? E nokta get message döndürüyorum. Ve hemen arkasından return new response entity hashmap nokta nokta değil virgül HTTP status Nokta. Ben burada ne gönderebilirim? Ya burada birçok şey gönderebilirsiniz. Siz adı tanımlayabilirsiniz. Ben burada da not found göndermek istiyorum. Bulamadı çünkü. Yani bulamamıştır. Orada bir hata çıkmıştır ID ile ilgili. Hani bunu gönderebiliriz. Veya bad request de gönderebilirsiniz. Sıkıntı yok. Bakın, burada return'ün içine bir kırmızılık geldi. Niye geldi? Çünkü burada zaten bir return tanımlamışız. Burada bir return tanımlamışız. Bakın, şunu kesersek eğer, X yaparsak buradaki gidecektir arkadaşlar. Çünkü iki tarafta da return tanımlamışız. Buradakini silersem gidecek mi acaba, bakalım. Bakın, buradakini silersem gidecek. Yani try catch bloğun try'da ve catch'te siz return kullanırsanız dışarıda return kullanmanıza gerek yoktur. Bu basit bir Java SE bilgisidir. O yüzden daha detaylarına giremeyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdilik kategori servis ortamını beraber yazmış olduk. Save, delete, find, update gibi metotları beraber kullandık. Bunu product için ayrı bir setini çekmeme gerek olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden product'ı ben kendim yazacağım. Daha sonra size göstereceğim. Bir değişiklik varsa, eksiklik varsa. Sonrasında da direktmen servislerden bitirip controller kısmına geçeceğiz. Controller'ı tanımlayacağız. Controller'dan sonra da Postman'de tek tek bütün metotlarımızı, bütün bağlantılarımızı deneyeceğiz. Ve beraber testlerini yapacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.